Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine biz Samet'le bir park gezisindeyiz. Çok güzel bir gün yine bizim için. Evet arkadaşlar, bugünkü gezdiğimiz parkın bir tane açık hava müzesi var. Size orayı göstereceğim şimdi. Zaten arka planda da görüyorsunuz ama şu an pandemiden dolayı kapalı. Ya içerisine giremeyeceğiz ama dışarıdan size orayı göstereceğim. Evet, şimdi Samet ne yapıyor ona bir bakalım hemen. Samet ördek bulmuş kendisine. Ördeklerle. <laughs> Samet ne yapıyorsun?
Ördeğe bakıyorum.
Evet.
Ördekler bak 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 bak.
Ördeklerle birlikte yürüyüş yapıyor Samet, değil mi Samet?
Evet.
Bakın arkadaşlar şu ördeklerin güzelliğine.
Bakın. Çok güzeller.
Aa Samet. Bak karşıda da var.
Ne yapıyorlar bunlar?
Sürü halinde gidiyorlar.
Nereye gidiyorlar?
Suya. Bak şimdi suya atlayacaklar.
Hadi atla bir göreyim. Hiç ördek atlaması görmedim. Hadi atla pat diye. Pat diye.
Ne kadar güzeller değil mi?
Evet bak sağ sol yapıyorum.
Bak şu an su içiyor. Hop atlıyor atlıyor atlıyor, hop atladı. Evet. <laughs> Ne güzel yüzüyorlar.
Arkadaşlar keşke ben de ördek olsam.
Evet. Ördekler burada yüzsün arkadaşlar. Biz parkı gezmeye devam edelim. Sametço bisikletini al, hadi gidelim.
Anne şu taraf.
Şuradan müzeyi gezelim bir de. Aa Samet, tavuklar da geldi. <laughs> Bak orada da tavuklar var.
Arkadaşlar bir de onu görmeye gideceğim.
Hadi tavuklara da bakalım, öyle gidelim. Aa bak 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 nasıl geliyorlar.
Arkadaşlar bunlar var da biraz fark ettiyseniz kısa. Kısa tavuk.
Bak tavukları gördün mü nasıl kaçtılar hemen. Hadi bakalım şimdi müzeye doğru gidelim bebeğim.
Tamam anne bir dakika bisikletlerimi alayım.
Evet, parkın her yerinde çok güzel çiçekler var arkadaşlar. Çok güzel. Yemyeşil, renk renk. Müzeye gireceğiz.
Az önce ördekleri gördük ya.
Evet.
Bir kere ben de şey görmüştüm. Bir kere şöyle renkli şeyler oluyor ya kuş olarak.
Evet.
Bir kere müzeye gittiğimde evet tavus kuşu görmüştüm.
Tavus kuşu.
Bir de Askara'ya gitmiştik. Orada şöyle büyük büyük şeyler vardı. Peri bacalarına gitmiştik. Hatırlıyor musun anne?
Evet, hatırlıyorum anneciğim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Gel şuradan müzeye giriyoruz. Tabii pandemiden dolayı kapalı ama biz kenarlarından size yine göstermeye çalışacağız olabildiğince. Hadi gel bakalım bebeğim. Şöyle. Burası giriş arkadaşlar. Ben şu kenarlardan sizlere olabildiğince göstermeye çalışacağım. Bakın burası Açık Hava Müzesi. Şöyle.
Arkadaşlar bakın kalemler var.
Evet, burada kalemler var. Renk renk. Sametciğim bak. Bir de şuradan gösterelim anneciğim, dur.
Arkadaşlar onlar da
Oo, burası yeni sulanmış ve çimler çamur. <laughs> Şöyle yaklaştırayım. Buradan bakın. Şöyle. İnşallah açılır arkadaşlar. Sizlere de yakından gösterebilirim buraları. Çok güzel gerçekten. Çok büyük bir park. Bakın müzenin devamı. Evet şöyle. Bakın.
arkadaşlar kedi.
Evet, bir de kedi bulduk burada. Beyaz bir kedi bulduk. Kediler. Miyav miyav.
Arkadaşlar bakın şurada da bir tane yavru var. Bir tane küçük bir tane yavru.
Şöyle size göstermek istiyorum. Her yer göstermek istiyorum. Şu şekilde. İçeriye giremiyoruz. Pandemiden dolayı yasak arkadaşlar. Ama şöyle size uzaktan da olsa göstermek istiyorum. İnşallah açılırsa buraları daha yakından size göstermek nasip olur. Bakın şöyle.
Çok güzel bakın. Şöyle şurayı göstereyim. Bunlar böyle küçük küçük yapılmış ve gerçekten bakın şurayı göstereyim size. Böyle bir yer var. İçerisi çok güzel ama maalesef şu an giremiyoruz. Bu da yine müzenin içerisinde. Bakın çok güzel. Arkadaşlar size müzeyi daha yakından göstermek için bir yol buldum ama giremiyoruz yine tabii içeriye. Şöyle sadece bu kısımdan daha yakın görüntü alabiliyoruz. Çok büyük burası. Umarım açılır ve size burayı gezdirmek nasip olur ilerleyen videolarımızda.
Arkadaşlar ben girdim.
<laughs> Sametciğim, bu tarafa gel bebeğim. Şuradan birazcık daha göstereceğim. Sonra çıkacağım arkadaşlar. Çünkü giriş yasak. Şöyle sadece bu kısımdan şöyle bir göstereceğim. Bakın. Çok güzel yapılmış ya. Sanki gerçek arkadaşlar ya. Evet. Şöyle bakın şurayı da göstereyim.
Arkadaşlar ben çok susadım. Siz susadınız mı?
Su alalım bebeğim şu ileriden. Bakın aynı gerçek gibi yapmışlar arkadaşlar. O kadar güzel ki.
Arkadaşlar gel zaten gerçek gibi ya.
Bakın balkonlar. <laughs> O kadar gerçekçi ki.
Arkadaşlar bunu nasıl?
Sadece yakından bir tane çekebildim. Bu kenarı da olduğu için. Şöyle.
Anne bir yardım edersen.
Bir dakika anneciğim, şurayı çekeyim, yardım edeyim. Bakın. Şurayı da gösterelim. Şöyle. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Tabii bisikletimi de alabilirsin.
Şöyle. Arkadaşlar burası Sümela Manastırı, Trabzon. Şöyle de gösterelim. Yapılmış. Ama gerçekten gerçek ama çok gerçekçi yapılmış. Arkadaşlar parkı genel anlamda size dolaştırmaya çalıştım. Tabii pandemi dolayısıyla her yere açık olmadığı için açık olan kısımları dolaştık. Burası bugün biraz çok kalabalık. O yüzden çok da fazla durmak istemedik. Biraz bisiklet sürdük. Arkasından eve doğru gidelim dedik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve size şöyle son kez parkın bu tarafını da gösteriyorum arkadaşlar. Ondan sonra artık eve doğru gidiyoruz.
Burası da parkın diğer kısmı. Dediğim gibi burası çok fazla büyük bir park. Gezebildiğimiz kadar gezdirdim size açık olan alanları. Pandemiden sonra inşallah açılırsa tekrardan gezmek nasip olur arkadaşlar. Şimdi biz eve doğru gitmeye hazırlanıyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar biz yine güzel bir gezinin arkasından evimize geldik. Yemeğimizi yedik. Bir videoyu da sizinle birlikte sonlandırmak istedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni bırakıp kanalımıza abone olup gönderilerimize yorum yaparsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sizi çok seviyoruz. Zaman ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ederiz. Daha sonra tekrardan video çekimlerimiz olacak ve o videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiyle kucaklıyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 ama çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.